Arkadaşlar merhaba. Trabzon'dayım, Beşikdüzü'ndeyim ve bir pazardayım. Bir defa yerel Beşikdüzü'nde yaşayıp orada üreten değerli teyzelerimiz var. Önce şöyle genel bakmak istiyorum. Sonra şöyle eğileceğim ve teyzeye merhaba diyeceğim. Teyze merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sorunlar.
Bana önce neyin var? Önce bir adını söyleyiver lütfen.
Adım Şengül Usta.
Usta.
Evet.
Ustalardasın yani, meşhur. Peki. Bana bir say bakayım, neyin var burada?
Burada şu anda mandalinam, köy mandalinası, köy fasulyesi, armut, biber, ıhrambul, bezelye doğumu.
Bir dakika. Ihlamur, bezelye tohumu,
Ne? Bezelye doğumu, gülür doğumu derik, ladir derler.
lade derler, tamam.
He, lahana, bazı bir şeyler vardı. Marul, maydanoz ne bulsa bazı onları bildirdik.
Onlar bitti. Peki.
Evet.
Bunların hangisini sen üretiyorsun?
Nasıl?
Sen hangisini üretiyorsun bunların, dikiyorsun? Hepsini mi?
Hepsini ben üretiyorum.
Aa.
Evet, köyde olanların hepsini ben üretiyorum. Ben alıp da pazarda bir şey satmam. Kendi bahçemde, bağımda ne varsa ben onları satayım.
He. Mandalina sana mı ait?
Evet, bana ait.
Bu da oluyor mu mandalina Beşikdüzü'nde?
Evet, köyde başı.
Peki Trabzon elması?
O benim değil, onu amcamın kızı. Var bundan ağacım da olmadı o.
Olmadı.
Ha, ağacım var da olmadı.
Peki fasulye var, barbunya var.
Fasulyem var, evet.
Bu biber de mi sana ait?
Acı biber, evet. Köy biberi.
Burada oluyor mu?
Evet, evet, hepsi olur.
Aa, ıhlamur var zaten. Bu da.
İkrambul ağaç.
Peki. Sen kaç yıldır pazara geliyorsun teyze?
Ben var ya, ben önceden pazarcıydım. Ben 15 senedir pazarı bıraktım. Benim çocuklarım rahmetli oldu, bıraktım. Şu anda işte bir sidre satmak için yeniden bir daha başladım.
Ha, can sıkıntısında yani.
Aynen, evet, aynen, aynen.
Peki bunları üretecek zamanın oluyor mu, gücün oluyor mu?
Gücüm olmuyor, ben rahatsızım, kanser hastasıyım.
Geçmiş olsun.
Ha, ama gene bir sidre satayım işte, gelip yani bir sidre satmak için geleyim.
Aa. Haftada bir defa mı geliyorsun buraya?
Evet, perşembeden perşembeye.
Peki satabiliyor musun? Bir şeyler oluyor mu?
Allah bereket versin diye gidiyoruz. Çok da olmuyor ama ne yapalım.
Olmuyor.
Ha, Allah bereket versin diye. Çünkü fiyatlılık çok.
Ha.
Herkesin öyle almaya gücü olan oluyor, olmayan oluyor.
Evet, mandalina demişti 3 kilosu.
10 lira.
Vallahi çok da pahalı değil vallahi.
Evet, 3 kilosu 10 lira. İcabında 2,5 liraya da verebiliyorsun. 4 kilosu 10 lira da olabiliyor. Yani ben şu anda 3 kilosu 10 lira diyeyim.
Ha.
2,5'a da.
Vallahi bir de çok tatlı değil mi? Buranın şeyi çok güzel değil mi? Mandalinası.
Evet, güzel de bu benim mandalina birazcık ekşi. Şeker hastalarına daha iyi gider.
Ekşi olsun. Ben ekşi seviyorum yani.
He, evet, o.
Peki barbunya ne kadar?
Barbunya 20'ye, 25'e.
20-25.
He, kilo.
Güzel.
He.
Armut?
Armut 7,5, 5 lira, 10 lira, 10 lira.
Armut 7,5.
Ne tutturabilirse yani. Ne?
Güzel.
He.
Peki şu harika şeyin var senin burada.
İkrambulun paketi 10 lira.
Vallahi bedava veriyorsun ya. Helal olsun sana.
Evet.
Bezelye?
Bezelyenin bardağı 10 lira.
Barda. Ona tohumluk mudur?
Evet, doğumlu.
Tohumluktur o.
Lahananın bağı 5 lira, 2,5, 3 lira. Ne işte esasında neredeyse.
5 lira. Peki sen bunları nasıl taşıyorsun evden buraya kadar?
Araba dudu da geliyor.
Arabasıyla geliyorsun.
Evet. Şimdi de gene araba dudu gideceğiz. Yani
Zaten o zaman ne yapıyor?
aynen öyle işte.
Aldığın parayı sen arabaya veriyorsun.
Arabaya versek anca ama yok arabam, ne yapayım? Olmadı mıydı?
Ha.
Dolmuşa da bazen kavuşuyorsun, bazen kavuşamayasın. Dolmuş arabalar er gibi.
Sen hangi köylüsün?
Ben Bayır Mahalle.
Buraya uzak mı orası?
4 kilometre.
Ha, mecbur dolmuşa gidiyorsun yani.
Evet, dolmuş yoktu, araba çağırdım gideceğim.
Hani. Peki Allah sana şifalar versin.
Amin, sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, iyi pazarlar diliyorum sana.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin. Tebrik ediyorum ayrıca.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah'a emanet.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, pazardaki turumuz sürüyor. Şu önce ürünlere şöyle bakınız yakından. Şöyle gezeyim şöyle. Bak burada armutlar var, kiviler var. Elmanın hepsi, töngeli var. Ondan sonra mandalinası var. Sonra buradan maralı gördüm, çok güzel.
Bak kabağımız var.
Ondan sonra burada çok güzel bir pırasa gibi, ben bayılırım pırasaya. Burada pazısı var. Vay, kabak da çok güzel.
Evet.
Evet. Kim bunların sahibi?
Alişen.
Alişen.
Evet.
Nereli Alişen?
Beşikdüzü.
Beşikdüzü.
Evet.
Bu ürünleri sen mi üretiyorsun?
Evet.
Kaç zamandan beri üretiyorsun? Kaç yıl oldu?
30 senedir üretiyoruz.
Üretiyorsun.
Evet.
Hangi pazarlara gidiyorsun?
Vakfıkebir, Beşikdüzü, Çalpazarı.
Hep aynı ürünlerle mi gidiyorsun?
Aynı ürünlerle gidiyoruz.
Peki. 30 yılda gittiğine göre herhalde bu işte para var demektir yani.
Para yok, para yok. 30 yıldır kazandık. Şimdi ekmeğe daha, bunları eki de yetiştirmeye daha küprenin çuvalı oldu 200 milyon. Daha küpre aldı da bunlara eki da vuru da yetiştirecek halimiz yok. Seneye açlık var.
Değil mi?
Evet, seneye açlık var. Açlık başlayacak. Küpre vurmadığın yerde hiçbir şey olmaz. Fındık olmaz, buğday olmaz, mısır olmaz, marul yetişmez. Hiçbir şey olmaz. Küpre aldı başını gitti. Devlet 5 lira.
Evet abi, evet.
Ticaret bitti. Alışveriş bitti. Zararına mal satıyoruz şu an.
Zararına.
Zararına mal satıyoruz. Çünkü gübrenin çuvalı en uygun gübre 160 lira.
Yapma ya. Ne olacak peki, biz ne yiyeceğiz abi sen buraya yapmazsan, üretmezsen?
Evet. Vallahi biz ne yiyeceğiz onu baştakiler düşünsün.
Olur mu? Onlar ne düşünecek abi? Benim paramı onlar vermiyor ki.
Baştakiler düşünsün.
Ha.
3 maaş, 5 maaş alıyorlar. Onlar sanıyorlar ki vatandaş da aynı varlık içerisinde.
Ha.
30 sene prim yatırdım, 2 milyar maaş veriyor bana devlet.
30 sene 2 milyar.
Evet, 30 sene devlete çalıştım. Hem vergi verdim, hem prim yatırdım, emekli oldum. 2 milyar maaş veriyor bana. Bu 2 milyarı pazarı dolaş, boz boz harca.
Boz boz harca.
Değil mi?
Evet, boz boz harca. Ne aç kalırsın, ne efendim doymuş olursun.
Tok kalırsın.
Ama kendileri 5 yerden maaş alan var, 3 yerden maaş alan var, 2 yerden maaş alan var, 1 yerden maaş alan var. Onların maaşları 10 milyar. En azı 10 milyar, 5 milyar. Bize de 2 milyar veriyor. Efendim emekliye zam diye %8.2. Efendim şeker bile bir daha oldu. Mercimek bile 3 oldu. Pirinç öyle. Efendim bakliyat grubu aldı başını gitti. Ne edecek bu pahalılık karşısında kardeş?
Ama sen hem maaş alıyorsun hem de pazarın var. İki türlü para kazanıyorsun sen.
Hem maaş alıyoruz hem pazarımız var, aç duruyoruz. Akşama kadar pazarda kuru ekmek aldı yeri. Paramız o yedi. Başka yok, şiştik. Talluktan, sıkıntıdan şiştik.
Vallahi ben hiç böyle bir şey görmedim. <laughs> İnsanlar yemekten şişerler.
Yemekten kimse şişmez.
Ha.
Sıkıntı. Sıkıntı. Stres olan adam hep zayıflamaz. Kimi zayıflar, kimi şişer.
Ha, sen diyorsun ki sıkıntıdan böyle oldum diyorsun yani.
Bu sıkıntıdan tabii ki ya. Ne ya? 30 sene bu memlekette vergi verdik. Devlete.
Hı.
Pişman değilik. Vergi verecek tabii ki devlete. Devlette olacak ki bize verecek ama kendilerine sade veriyorlar. Bize vermeyeler.
Ha, sen diyorsun ki biz devletimize her şeyi veririz ama biz de alalım biraz yani.
Evet, bize de versinler. Denge unsuru olsun. Denge unsuru kalmadı daha.
Ha, anladım.
Ucuk oldu ortalıkta. Daha demiş bizim o fiyatlara bütçemiz daha yetmiyor.
Yetmiyor.
Denge unsuru yok. Denge unsuru olsa benim maaşım da olsa kabul et 6 milyar gelen zamı karşılarsın.
Şöyle az kalk da şöyle gez bana şu fiyatları yakından bir söyle bakalım. Daha doğrusu hem fiyat söyle hem de şeyi söyle.
Evet.
Gelen vatandaş fiyatlardan mutlu mu?
Evet.
Çok pahalı mı, pahalısı mı diyor? Alabiliyor mu?
Gelen vatandaş sadece bakıyor, soruyor, gidiyor. Hiçbir şey alamıyor. Fazla 2,5 lira, fazla 2,5 lira, şunu 2,5 liraya alamıyor. Vatandaş soruyor, diyor ki çok pahalı diyor. Çünkü geliri yok. Bütçesi kaldırmıyor daha vatandaşın. Eski satışlarımız gitti, bitti.
Hmm.
Pazarda daha satış yok.
Sen eskiden bu saatte burada mal kalmazdı değil mi?
Eskiden bu saatte akşam pazarı oluyordu. Akşam pazarında tezgah süpürülüp gidiyordu. Hiçbir şey kalmıyordu. Şimdi ne akşam pazarı var, ne öğle pazarı var, ne sabah pazarı var.
Bütün pazarlar gitti diyorsun ha?
Pazarlar gitti. Pazar daha yok. Büyük firmalar her şeyi elimizden aldı.
He.
Büyük firmalar her şeyi elimizden aldı. 25 bin nüfuslu bir ilçede yaşıyoruz. 20 tane ulusal market var. Bu kadar ulusal marketin karşısında biz ne edeceğiz burada?
Ama bak o da kızıyorsun ama onlara kızma. Vatandaşa kız.
Bak,
Vatandaş da sana gelmiyor, oraya gidiyor.
onlara kızıyorum. Onların belli bir statüden olması gerekirken her şehrin köşe başında onlara ruhsat verdiler, dükkan açtırdılar. Onların belli statüsü olması gerekiyor diye bizi idare edenler her Köşe başına bir ulusal market açıldı. O ruhsatları biz vermedik. Devleti idare edenler verdi. Biz vermedik.
Ha.
Yerel esnaf kalmadı daha. Yerel esnaf bitti. Yerel esnaf bitti. İşsizliğin üstüne bir işsizlik daha eklendi Türkiye'de. Adam demiş küçük bir iş kurduydu. Onunla beraber çoluğunu çocuğunu idare edebiliyordu. Şimdi yok, bitti artık. Daha yok.
Peki ne olacak? Sen tecrübeli bir adamsın. Biz seneye aç mı kaldık şimdi yani?
Daha yok. Seneye biz aç kaldık. Seneye biz aç kaldık.
Sana bir şey olmaz. Sen emeklisin.
Bak biz emekli 2 milyonla bile ekmek, 15 liralık ekmek 20 lira oldu bir kerende.
Sana bir şey olmaz.
Emekli olsak neye yazar? Bizim paramız neydi? Tüp. 60 liraya aldığımız tüp, 80 liraya aldığımız tüp, 200 lira oldu bir tüp. 200 lira. Mutfak yanıyor. Tencereler mutfakta boşuna aygazın üstüne koy, çadır çadır patlıyor.
Tın tın mı ediyor?
Evet. İçine al da koymaya daha bir şey yok. Ne alacak 2000 liradan da koyacak tencerenin içine de bir şey de yiyecek.
Gel bakayım abi. Bunlar ne?
Evet.
Ya şeker yok de, şeker piyasada şeker yok de.
Kara borsa başladı zaten.
Abi bunlar ne? Gel gel gel. Sen de söyle. Gel gel.
Kara borsa başladı.
Bunlar ne?
Bunlar tohum.
Ne tohumu? Göster bakayım.
Burada bezelye tohumu var. Külür tohumu var. Ispanak tohumu var. Maydanoz tohumu var. Tereotu var. Roka var. Yani tohumları alıp satıyoruz.
Tohumlar sana mı ait? Abi, doğal tohumlar mı? Yani yerel tohumlar yani.
Doğal doğumlar, yerli doğumlar, yerel doğumlar, yerli doğumlar. Biz
Bunların satması bile yasak.
İsrail doğumu satmayırık ama bu doğumlar da bize sattırmayırlar daha. Gelenler diyor ki siz de İsrail doğumu satın diye. Bir gelene gelsin bir daha doğumundan çıkmasın. Siz sürekli dışa bağımlı olun.
Ha.
Yerel doğum satamazsınız diye. Yerel doğum satmaya yasak diyor.
Değil mi?
Kaldırın yerel doğumları diyor.
He. O yüzden diyorsun ki tohumumuz da yok bundan sonra.
Doğumumuz da yok. Onu da bitirdiler. Onu da aldılar elimizden.
Allah Allah. Ne olacak şimdi memleketin hali?
Memleketin halini idare edenler düşünsün.
Abi onlar düşünüyor da bir çare bulamıyorlar.
Çare sandık gelecek yolumuza. Çare sandıkta.
Ne?
Çare sandıkta.
Ha. Ama iyi de A şıkkı var da B şıkkı yok.
B şıkkı da olacak.
Olacak mı?
Tabii canım, bu memlekette patmadı yani. Bu memlekette yıllar yılı siyasetçiler yetişti. Yıllar yılı memleketi idare edenler vardı.
He.
Yani daha bu idare edenlerden daha türenmedi mi daha yani? İlla da vardır yani.
Tükenmedi diyorsun yani.
Tükenmedi vardır. Neslimiz tükenmez hiçbir zaman o. Evvela Allah bir yerden bir şey çıkacak, bizi kurtaracak.
He. Sizi kurtarsın ancak. Siz. Başkası kurtaramaz sizi.
Bizi biz kurtaracağız ama ilk önce de bizi idare edecek olan lideri seçmemiz lazım.
Lider bizi kurtarsın diyorsun yani.
Evet.
Peki adı neydi sen abi, bir daha söyle.
Alişen.
Alişen, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol.
Hayırlı günler.
Evet Hacı abi söyle bakalım.
Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü.
Evet sende ne var ne yok? Gel bakalım şöyle sen de.
İyi abi, ne olsun.
Burada sana ait hangisi var? Senin ürettiğin bir şey var mı burada?
Bak.
Hangileri var senin ürettiğin?
Un var.
Bir dakika onlara say bakayım neymiş bunlar? Mısır unu.
Bu yerli mısır unu, hakiki bizim.
Bu yarma mı?
O da yarması, o da fırın kurusu, o da unu.
Unu.
He.
Mısır. Tamam. Sende başka ne var? Ceviz var.
Ceviz kendi ürünüm.
Kendi ürünü ceviz.
Elma da kendi ürünüm.
Elma da kendi ürünün.
Aynen. Limonları aldık, evet.
Alıp satıyorsun. Şu fasulye nerenin?
Bu da çarşı başının
Yerli yani.
çarşı başının oğlayıp da dolaba koyduğumuz beyaz fasulyenin doğumu.
Öyle mi?
Aynen.
Bunlar güzel oluyor mu?
Çok güzel oluyor. Bu da yerli doğum zaten. Bunun haricinde fazla bunda ziraat şudur bu yok.
Yok.
Kabak kendimin, arpa benim kendimin.
Arpa senin.
He.
Arpa nerede sen buldun arpayı ya?
Yerli arpa işte.
Nereden buldun sen arpayı?
Bunu ekip şey yapıyorsun. Yap.
Sen ekiyor musun bunu?
Tabii.
Nerede ekiyorsun?
Kendi bahçem.
Nerede?
Yalıköy Çavuş'ta.
Yalıköy nerede? Çarşıbaşı'da mı? Bak Vakfıkebir'de mi?
Aha. Aha, bak kendi Yalıköy ikisinin arasında.
İkisinin arasında. Peki adı neydi senin?
Ahmet Bayraktar.
Ahmet abi.
Hı.
Şimdi demek ki Sayın Fenerbahçe Başkanı Ali Şen biraz uçtu.
<laughs>
Dediği kadar var mı bu iş yoksa?
Yok. Uçmadı da yani bu işin başlangıcı bu yani.
He mi?
Başlangıcı yani o diyelim gemi bir yerden su aldı mı ne yapıyor? Devamlı su çoğalıyor.
Aa, sulamaya devam ediyoruz yani şimdi.
Aynen öyle. Şimdi bak bugün bu kadar zamlar var. Senin ürettiğin mal satılmıyor. Ama sana gelen bir mal çok pahalıya geliyor artık. Herkes zamlanıyor. Anladın mı? Bak ben diyelim ben yeni emekli oldum ama ben bu işten çalışırken 1 milyar ödüyordum, geziniyordum yani. Bak geziniyordum. Niye geziniyordum? Zeytinyağının 18 litresini ben 80-90'a 100'e alıyordum. Şimdi 400 lira. Ne oldu? Ben alsam 1,5 milyar ne olacak? <laughs> Hiçbir şey.
Hiçbir şey olmuyor.
Yarısı gitti.
Gitti.
Ha bak ben bu işten çalışıp ödüyordum. Şimdi bak 1,5 aldığım zaman ha.
Ahmet televizyona mı çıkacaksın Ahmet?
He çık gel sen de çık bakayım hadi.
Sen de televizyona mı çıkacaksın?
Çıktın hadi bakalım.
Hangi televizyona?
Benim televizyonuma Mosturk TV, Mosturk.
Ha.
He.
YouTube kanalı bu.
Ha,
İyi iyi, ne zamana çıkacak?
Hemen çıkar, yarın çıkar.
Yarın çıkar.
aynen.
Senin var mı akıllı telefonun?
Akıllı telefonum yok.
Tamam, bulan birisinden görürsün sen onu zaten.
Eşimin var ama akıllı telefon.
Tamam, ben şimdi sana adresi veririm.
Saat kaçta?
Her zaman mı? 24 saat açık bu, 24 saat.
Ha, 24 saat.
24 saat dinleyebilirsin. Ha.
Sen burada pazarcı mısın?
Evet.
Hayır, nerede? Neyin var bakayım?
Gidiyorum ha.
Hayır, hangi ürünler var senin?
Hangi ürünler var bende?
He.
Ben inek bakıyorum.
He.
Yağım oluyor, süzmem oluyor, peynirim oluyor.
Hı.
Şekerliğim oluyor. Marulum oluyor, soğan, lahana,
He. He.
maydanoz.
Hepsi var yani.
Hepsi var.
Adın ne senin?
Senem Saraç.
Sen nerelisin?
Ben Kalıncam köyündenim. Burada evliyim.
Nereye? Vakfıkebir'e mi bağlı?
Tonya Kalıncam köyünden.
Ha sen Tonyalısın.
Evet. Burada Vardal'da evliyim. Eşim gazeteci.
Gazeteci mi?
Evet.
Adı ne?
Ahmet Saraç.
Nerede çalışıyor mesela?
Beşikdüzü'nde.
Oo maşallah. Peki para kazanabiliyor musun bu pazardan?
Allah bereket versin.
Sütün var mı senin?
Sütüm mü?
Süt var mı? Süt var mı süt?
Ha şimdi yok.
Hayır, normalde var mı? Pazara getiriyor musun?
Getiriyorum.
Kaça veriyorsun sütünü?
Kaça veriyorum sütü?
5 mi 6 mı?
7 lira.
7 lira.
Evet.
İneğin ne senin? Hangi cins? Simental mi?
İneğim kırmızı beyaz alacak.
Jersey mi? Kırmızı beyaz.
Evet.
Simental yani.
Evet.
Bir hayvandan kaç süt alıyorsun litre?
O hayvanına göre. Kimi hayvan sütlü olur, yağ az olur. Kimi hayvanın yağı çok olur, sütü az olur.
Karışık yani.
Karışık.
Sen kaç yıldır bu pazara geliyorsun?
Kaç yıllık bu pazara geliyorum? 30 var.
30 var.
Var.
Oo.
Ne diyeyim?
Maşallah vallahi.
Eşimin maaşı yetmiyor.
Eşin
Aldığı zaten 1,5 milyar para.
değil mi?
Evet.
Desene ben daha zenginim ondan diyorsun.
Ben ondan çok para kazanıyorum.
Değil mi?
He.
Demek ticaret yapmak lazım yani.
<laughs> Aynen.
Peki. Hadi kolay gelsin. Hadi sağ ol.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Hadi hayırlı günler.
Hangi kanal?
Geleceğim abi şimdi sana. Başka kim vardı burada? Teyze gitti mi?
Hangi kanal olduğunu bana şey.
Hemen şimdi sana söylüyorum ne olduğunu. Evet değerli takipçilerim, daha konuşmaya gerek yok. Hepsi hemen hemen aynı şeyi konuşacak ama gördüğünüz gibi bu insanlar çalışıp bu pazara kadar geliyorlar. Ama onlara katılıyorum. Bu pahalılıkta bir iş yapmak çok zor. Bu iş sadece hükümet işi değil ama hükümet de kendi üzerine düşen görev yapması lazım. Vatandaş bu pazara gelmeli ve alışverişi buradan yapmalı. 1 lira fazla verin ama bu insanlara bu işi yaptırın. Çünkü bunlar yaparlarsa bu işler devam edebilir. Aksi halde sıkıntımız büyük olacak. Ben Trabzon Beşikdüzü'nden sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Abone olduğumuzu biliyorum ama artırın sayıyı lütfen. Hoşça kalın.